E bir tanecik mi? Biricik. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sevda. Ali. Bir şey mi yapsak ya? Ne mi yapsak? E hadi gidelim. Ah Sevda. Ee, sonra mı gitsek? <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Yok geçmiyorum. Sonra gideriz. Ne oldu ki şimdi birden? Niye vazgeçtin? O kadar hazırlandım boşuna mı? Haklısın. Ama söz bak başka zaman gideceğiz. Anlamıyorum ya yani ne değişti? Yere gitmiyorsak ben Tuğçe'ye gidiyorum. Sevda. O olmaz işte. Tuğçe'ye falan gidemezsin. Hayır efendim olur. Bal gibi de olur. Bak gidiyorum. Ya dursana bir. Durmuyorum. Durmuyorum çünkü beni böyle hazırladın sonra tekrar eve girmek istiyorsun anlamadım seni. Bir öylesin, bir böylesin. Tamam. Özür dilerim. Oldu mu? Özrün reddedildi. Sevda <Sessizlik> hadi, lütfen. Hiçbir kuvvet beni senin evine sokamaz. Büyük konuşuyorsun ama. Evet, büyük konuşuyorum. Çünkü haklıyım. Ya bir öylesin, bir böyle ben hazırlanıyorum. Boşu boşuna mı hazırlandım? Hadi. Of. Tövbe tövbe. Şu işe bak ya. Ali hocayı bu kız bozdu ya. Bak yemeğe gideceğiz. Sadece bugün değil tamam mı? Ne Hadi. zaman peki? Evet. ben seni yemeğe götüreceğim. Bu sefer sen istediğinde de ben gelmeyeceğim oğlum. Yemeği iyice azıya aldı bunlar. Gündüz vakti sokakta el ele sarmaş dolaş. Mahallenin ahlakını bozuyor. Bir de hoca diyorlar buna ya. Bu böyle olmaz. Gidip soralım. Soralım soralım. Doğru ya bu kadar da olmaz artık. Uygar Bey. Burada fırtına kopmak üzere. Sanırım Ali Hoca'nın evine gidecekler. Güzel. Hemen geliyorum. Bittiğin gün bugündür Ali Hoca. Takacı seni öldürmeden itibarın ölecek. Her gün başka yüzünü görüyorum. tamam ne güzel canın sıkılmaz işte. Sıkılıyor. Çok sıkılıyor. Ya sen buna nasıl yalan söylersin ya? Ne yalanı Sevda? Hangi yalan? <laughs> Bak o kadar fazla yalan söylüyorsun ki hangisini söylediğini şaşırıyorsun. Sen de haklısın. Yalan değil Sevda, sadece erteledik. E, sonra gideriz. Hmm. Kendin gidersin. Ben sana gelmeyeceğimi söyledim. E, niye böyle yapıyorsun Sevda? Niye biraz beni anlamaya çalışmıyorsun? <laughs> Sizi anlayabilene aşk olsun hocam. Söylesene bu yalanlar da hocalığına dahil mi? Ben gidiyorum. Sevda. Tamam. Söyleyeceğim. Hı. Söyle, ne söyleyeceksin? Dışarıdaki çiçekçi. Aslında bir suikastçıydı. Ne? O yüzden gitmekten vazgeçtim. Seni mi öldürmeye çalıştı yani? Herkes sadece beni olsa... ...beni ve sevdiğim herkesi öldürmekle tehdit etti. Bir sen kaldın Sevda abla. Anlamadım. Ali hocamın sevdiği... ...sana bir şey olmasın ne olur. Ali hocam hepten kahrolur. Ali. Ya ben sensiz ne yaparım? Ya ben sensiz <laughs> Kapıya bakayım. Ayıptır hoca. Nedir bu yaptığın senin? Hiç sana yakışıyor mu? Ayol, hoca dedik bağrımıza bastık. Mahalleliye böyle mi örnek olacaksınız? Bu mahallenin bir şerefi namusu var. Bu ne biçim bir şey? Ali Hoca diyoruz bir de. Ali Hoca böyle yapmazdı ama bu kız bozdu onu. Ali Hoca yapmaz öyle şeyler. Ali Hoca kim bu kız? Ne sıfatla tutuyorsun onu evinde? Ateş olmaya yerden duman çıkmaz. Doğru diyor, doğru. Ayıptır, günahtır. Böyle olmaz. Bizim mahallemizde böyle şeyler olmaz. Arkadaşlar peşin karar vermeyelim. Hadi hoca yapmaz öyle şeyler. Kızı da eve atmış işte. Görmüyor musunuz? Yapmaz diyorsunuz bile. de. Nasıl bakacağım milletin yüzüne? Ayıptır, günahtır. Bir de hoca Hocayı hocam. da yoldan Hadi çıkarttı demek. Hayır, kız bozuldu. Da, da. Kız bozuldu. Kız bozuldu. Kız bozuldu. Kız bozuldu. Bizim mahallemizde böyle şeyler olmaz. Girmiş hocanın kanına belli. Güzelim mahallemiz ne hale getirdiler? Yalan tabii. Ayıp değil ayıp. Ayıp ya, ayıp. Ayıp ya, ayıp. Ben Elin'in karısıyım. raw di